Merhaba. Bugün sizlere en sağlıklı 10 besinden bahsedeceğim. Sağlıklı beslenme hayatımızın temel taşlarından biridir ve doğru besinleri seçmek vücudumuz için çok önemlidir. İşte sağlığınıza katkı sağlayacak 10 harika besin. Birinci ilk olarak avokado. Avokado, sağlıklı yağlar ve lif açısından zengin bir meyvedir. Kalp sağlığını destekler ve tokluk hissi sağlar. İkinci yulaf ezmesi de listenin başında geliyor. Yüksek lif içeriğiyle sindirimi düzenler ve enerji seviyelerinizi dengeler. Üçüncü somon balığı, omega 3 yağ asitleri bakımından zengin olup beyin fonksiyonlarını destekler ve kalp sağlığını korur. Dördüncü ıspanak, demir ve antioksidanlar açısından zengin bir sebzedir. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve göz sağlığını destekler. Beşinci yoğurt, sindirim sistemini düzenler ve probiyotikler sayesinde bağırsak sağlığını korur. Altıncı badem, sağlıklı yağlar, protein ve E vitamini kaynağıdır. Cilt sağlığını destekler ve tokluk hissi verir. Yedinci brokoli, antioksidanlarla doludur ve kansere karşı koruyucu etkilere sahiptir. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirir. 8. Kuinoa, protein ve lif bakımından zengin bir tahıldır. Kan şekerini dengeleyerek enerji seviyelerinizi sabit tutar. 9. Çilek, C vitamini deposudur ve antioksidanlarla doludur. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve cilt sağlığını destekler. 10. Son olarak zeytinyağı. Sağlıklı yağlar açısından zengin olan zeytinyağı, kalp sağlığını destekler ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu 10 besini düzenli olarak tüketerek sağlıklı bir yaşam sürdürebilir ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri karşılayabilirsiniz. Sağlıklı beslenmeye özen göstermek, hayat kalitenizi artırabilir ve uzun vadede sağlıklı bir yaşamın anahtarı olabilir. Sağlığınıza önem verin ve doğru besinleri seçmeyi ihmal etmeyin. Teşekkürler.